Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an saat gecenin üçü ve ben uyumuyorum. Neden uyumuyorum? İki sebebi var. Hem size bir video hem de e, yarın sabah buradan bir minibüse binip, dolmuşa binip başka bir ilçeye geçeceğim. Neden geçeceğim? Bizim burası ilçe evet ama koca bir köy arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yok. Aradığınız hiçbir şeyi adam akıllı bulamıyorsunuz. Motora parça parça e, alacağım arkadaşlar. Bu statör bozulu, bozu, bozuk herhalde. Ateşleme sistemi çok zayıf geliyor. O yüzden e, sargı alacağım, yani statör, statörü alacağım arkadaşlar. Bu bakırla sarılı yerler var ya arkadaşlar, belki bilen arkadaşlarımız vardır. Maalesef e, buradan e, başka bir ilçemize gideceğim. E, oradan onu alıp geleceğim. Sonra onu takacağım. E, ne var ki yani şuraya da birkaç tane malzemeci olsa etse tadından yenmez. Ama lan kral, bu arada burada e, beslediğim köpek arada bir burada yatıyor arkadaşlar da. İnşallah ona denk gelmeyiz. Çünkü e, o hayvanla bozonun karşılaşmasını istemiyorum. E, hayvan e, yeni yeni kendini toparlıyor zaten. İnşallah karşımıza çıkmaz. Ger- gerçi kolay kolay çökmez bozu da. Evet, bozoyla biraz meydana doğru indik arkadaşlar. Şöyle biraz turlasın. Eski eski günler bir yad etsin bozo. Oo, havalar soğudu iyice arkadaşlar. Kafam don, üşümeye başladı. <laughs> Vallahi. Saçlar uzatmama rağmen kafam üşümeye başladı. Of benim lan benim paşama. Çok da rahatsız etme oğlum. Seninle tanışmak isteyen varsa ondan tanış. Yoksa hayvanları rahatsız etme fazla. Tamam babam. Aferin benim oğlum oğlum. Aslan benim paşam. Aslan benim oğlum.
Küçük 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 küçük. Gel bayım gel. Küçük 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 küçük. Küçük küçük küçük. Arkadaşlar bizim arkadaşlar ee, bu yani bizim ilçede başı boş Sibirya Sibirya kurdu görmüşler. Başı boşmuş arkadaşlar. Ee, ne kadar doğru bilmiyorum ama onu araştıracağım. Eğer sahibi yoksa ee, ne dersiniz arkadaşlar bir Sibirya, Sibirya kurduna? Vallahi ben e, Sibirya kurtlarını severim aslında. Gel paşam gel. Gel bozum. Gel. Aferin benim oğlum. Ellemez benim paşam. Gel. Gel bozum. Aslan benim oğlum. Gel. Ne kadar da olsa arkadaşlar beslediğiniz köpek sizin hissiyatlarınızı bilir. Ona göre hareket eder. Ben şimdiki hissiyatım yani düşüncem eğer ki burada işte köpeğim aman şuna çöksün, aman böyle kavga etsin, o düşüncede olsaydım arkadaşlar emin olun yani bozodan bahsetmiyorum, herhangi bir köpek, beslediğiniz herhangi bir köpek, emin olun o da e, o hissiyatı alırdı ve kavgayı çıkarırdı bir şekilde. Ee, yani dayak yemesi, dayak atması meselesi değil yani arkadaşlar. İlla bir kavgası, kavga çıkarırdı. Ee, yani burada demek istediğim gerçekten de e, beslediğiniz köpek e, sizin düşünceler, düşüncelerinize göre hareket ediyor arkadaşlar. Yani e, buna yüzde ne diye, diyebiliriz? E, yani yüzde yetmiş diyebiliriz arkadaşlar. Yüzde otuzunu da neye veriyorum? E, yüzde otuzu karşıdaki e, köpeğin, yani sokaktaki veya e, başka bir köpeğin e, sizin köpeğinize e, çok aşırı derecede e, yani saldırgan olması, ona ona, ona bulaşması, e, yüzde otuz da e, kavga etmesine neden olabilir. Çünkü kendini savunması için arkadaşlar o da. Ama dediğim gibi karşıdaki karşıdaki köpekte de sıkıntı yoksa hani yüzde yetmişlik e, bir e, şeyle e, sayıyla e, bu olayı kazanabiliriz. Yani kavga ettirmemeyi kazanabiliriz arkadaşlar. Bu çok e, önemli bir unsur. Değil mi babuş? Benim benim başlarım ala. Dürzü babuş. Yani her insan e, köpeğini alıp da bu şekilde sokakta gezdirmek e, biraz zor arkadaşlar. Yani eğitme, eğitilmiş, eğitil, eğitimi daha doğrusu hani çok e, illa böyle profesyonel eğitmen olmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece düşünce yapınız önemli. Düşünce yapınız ne kadar e, ılımlıysa, düzgünse e, zaten bir eğitmensiniz yani arkadaşlar. Eğer düşünce yapınız ılımlı değilse, e, sıkıntılıysa o da sizin sıkıntınız yani probleminiz. Bunlar acı gerçekler. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, e, ilçemiz evet güzel bir ilçe ama e, ya daha doğrusu bizim ilçeden ziyade arkadaşlar bizim Yozgat'ta e, biraz böyle e, mahrumiyet e, olaylarımız var. Yani her istediğinizi bulamamama, e, her e, araba bulamamama. Hani bakın ben neden uyumuyorum? Sabahki arabaları kaçırtmamak adına uyumuyorum arkadaşlar. E, yani böyle her saat başı takır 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 e, gidiş gelişlerimiz olmuyor. Yani buradan bir e, bizim burası Saraykent biliyorsunuz. İşte Sorgun'a gideceğim, örnek veriyorum. Benim buradan Sorgun'a gidip gelmem e, yani hiçbir şey yapmama gerek yok arkadaşlar. Hemen gideyim, işte malzemeyi alayım, hemen dönüşe geçeyim. Orada dolmuşun bek, dolmasını bekleyeceğiz. E, dolmuş dediğim de dolmuş da değil yani arkadaşlar. Bildiğiniz minibüs. Yani <laughs> öyle yoldan adam alayım falan yok yani arkadaşlar. Orada doldu doldu. Çünkü gelirken komple tarlalardan geliyorsunuz. Düz, düz yol ama tarla. Sağın solunuz tarla. Ankara İstanbul değil yani. O yüzden ee, biraz daha bu şeyler bizi yoruyor.
Şimdi e, bazı insanlar da e, diyorlar arkadaşlar işte ya bu motor niye böyle sürekli arıza çıkarıyor şöyle böyle. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi e, içindeki malzeme e, ömrünü dolduruyor e, ve bitiyor arkadaşlar. Yani bunu değiştirmek zorundasınız. Yani bu sıfır alet de alsanız illaki bir ömrü oluyor onun. Onu da e, alıp değiştirmezseniz de binemezsiniz yani, yapacak bir şey yok. Alıp değiştireceğiz. E, dediğim gibi ateşlememiz çok zayıf. E, be, beyinden kaynaklanır diye düşündüm ama beyni e, yine beyne de bakacağım. Ama e, sargı daha ön, ön planda geliyor arkadaşlar. Sargıyı ilk önce bir sargıyı değiştirelim. Olmazsa beyne el atacağız. Bobin zaten e, ateşleme bobini iyi sağlam. Ondan yana sıkıntımız yok. Şimdi o değil de arkadaşlar. Böyle her şey olur, hallolur da. Şimdi bozoyu bağlasam mı, bağlamasam mı? Neden bağlasam mı, bağlamasam mı diyorum. O burada beslediğim köpek gelirse bozo bozoyla dalaşabilirler arkadaşlar. Çünkü bozo kendi mahallesinde olduğu için burayı korumak için ona bulaşabilir. Ee, bir yandan da bozoya da e, üzülüyorum. Sabahtan belli boynunu büküyor. Öyle gözümün içine bakıyor beni çözsün diye. Bir yandan da buna da kıyamıyorum. Gerçi o köpek de ortalıkta yok da. İnşallah da gelmez. En azından bugün. Kral da gelsin. Vallahi. Arkadaşlar size sargıyı da bir göstereyim mi? Şöylece oraya hazırladım arkadaşlar. Değiştireceğiz. Bakın orada. Şu değil de arkadaşlar da onun içindeki, şu kutunun içindeki sargıyı gördünüz mü? Aha bu. Bakır kablo. Bu bayağı bir yanmış arkadaşlar. Kömür gibi olmuş. Ee, bu da ateşlemeyi üretiyor. Ona e, bu yandığı için de sıkıntı. Onu değiştirmemiz lazım.
Bir de şu şu beynimizde sıkıntı var herhalde. Olmazsa da bu beynimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Beyinde sıkıntı var. Benim şu e, hurda, hurda olarak aldığım ikinci el motosikletin parçalarını kullanıyordum ya arkadaşlar. Onun bir beyni var. Yaklaşık bunun üç katı büyüklüğünde değişik bir beyin ama girişleri birbirine uymuyor. Ee, o yüzden de sıkıntı yaşıyoruz. Keşke o olsa, onu da alsak var ya tadından yenmez de. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, Bozo şöyle geziye dursun. Saat zaten üçü geçti, bayağı geçti. Ben zaten uyumayacağım. Şöyle az uzanayım en azından. Vücut dinlensin. Ee, sabah giderken de bozoyu bağlarım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.